Sel durumunda kendimizi korumamız mümkün müdür? Nasıl?
Önce selin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve ne tür ya da ne zamanlarda selin ortaya çıkabilir durumda olduğunu bilmemiz gerekiyor. Öncelikli olarak hava durumuyla arkadaş olmamız lazım. Eğer sel riski olan bir bölgede yaşıyorsak sürekli hava durumunu, özellikle bazı mevsim geçişlerinde hava durumunu takip ediyor olmamız gerekiyor. İşte ekolojik dengenin bozulması, mevsimlerin farklılaşması gibi sebepler yüzünden yılın herhangi bir zamanda selle karşılaşmamız mümkün. Peki ne yapmamız gerekiyor? Tüm afetlerde olduğu gibi aslında işte öncesinde, sırasında ve sonrasında şeklinde bir takım tedbirler almamız gerekiyor. Öncesinde yapmamız gereken özellikle sel riski altında yaşanılan bir yerse mutlaka selle ilgili bir sigorta yaptırmamız lazım. Can kaybını tabii bu karşılamıyor ama en azından malla ilgili maddi kayıplarımızın önüne geçmek için sonrasında sigortayı yaptırıyor olmamız lazım. Acil durum planlarımızda evimizde, iş yerimizde, nerede yapacaksak selle baş edebilecek bütün tedbirleri o planların içine eklememiz gerekiyor. Örneğin kum torbalarını hazır bir halde bulundurmamız lazım eğer bulundurabiliyorsak. Hazır halde bulunduramıyorsak o zaman torba halinde hemen doldurabileceğimiz şekilde bir yerlerde kum torbası bulundurmamızda fayda var. Bu ikisinin dışında eğer sel ortaya çıktı ne yapacağız dersek, eğer önceden haber alabiliyorsak, almışsak ki artık meteoroloji uzmanları ya da meteorolojik bilgiler bize sel riskini, sel olabileceğini ya da yüksek oranda yağış alınabileceğini bildiriyor. Böyle bir durumda bulunduğumuz yeri terk etmemiz gerekiyor ve bu terki gerçekleştirirken de suyun girebileceği yerleri mutlaka o kum torbalarıyla kapatıp bulunduğumuz yere, evimize, iş yerimize suyun nüfuz etmesini engellememiz lazım. Dışarıya çıktıktan sonra yapacağımız şeyler bitmiyor aslında. Yüksekçe bir yere çıkıp, yani kenarda bir yerde durayım nasıl olsa bir şey olmaz diye düşünmeden yükseklere doğru çıkıp kendimizi emniyete almamız lazım. Bulunduğumuz yeri terk edemedik bir sel durumunda. Bu durumda da elektrikli aletlerin vereceği zararları ortadan kaldırabilmek için, yani su ve elektrik ilişkisini ortadan kaldırabilmek için elektrikli aletlerimizi yüksekçe bir yere kaldırmalı. Hatta yapabiliyorsak elektriği, binamıza giren ana elektriği kesmemizde fayda var.
Yine terk edemedik ve su ilerlemeye başladı. Bu kez yukarı katlara doğru hareket etmemiz gerekiyor. Yani bulunduğumuz yeri yavaş yavaş daha üstlere doğru tahliye etmemizde fayda var. Akan sulardan uzak durmakta fayda var. Yani görebiliyorum, çok yüksek, çok derin bir su değil, ben buradan geçerim dememekte fayda var. Bilek seviyesinde akan bir su bir insanı alıp sürükleyebilecek seviyededir. Hızlı akan bir sudan bahsediyorum. Bu suyun seviyesi diz seviyesine çıkarsa bir aracı alıp sürüklemekte hiç zorluk yaşamaz. O nedenle karşıdan karşıya geçmek için ya da bir yerden bir yere ulaşmak için akan suyu kullanmamamız gerekiyor. Suya düştük. Bu da olabilecek durumlardan biri. Suyla boğuşmayacağız. Ne kadar iyi yüzme biliyor olsak da yüzmeye çok fazla çalışmayacağız. Kafamız su akış istikametinde, ayaklarımız ve kafamız su akış istikametinde olmak suretiyle olabilecek zararlardan kendimizi korumaya ve suyun üstünde kalmaya çalışmalıyız olabildiğince. İlk fırsatta oluşabilecek yardımları ya da kenarıya doğru çıkma fırsatlarını gözetliyor, arıyor olmamız lazım suyun içindeyken. Birine yardım etmeye çalışıyorsak suya girmeden halletmeliyiz. Ve kazazede ya da suyun içinde hareket eden kişi daha önümüze gelmeden ip, ağaç ya da neyle yardım etmeye çalışıyorsak bunu suyun içine atmalıyız ki gelen kazazede bunu rahatça görsün ve tutunabilsin ama kesinlikle ve kesinlikle suyun içine girmeden bunu yapmalıyız. Son olarak sularla ilgili bir hatırlatma yapmakta fayda var. Bulduğumuz içilebilir su dahi olsa bu suyu mutlaka fokurdayıncaya kadar kaynatmak zorundayız. Ancak bu şekilde tüketme ihtimalimiz olabilir ama işi riske atmadan kenarda temiz su bulundurmakta fayda var. Her acil durumda, işte acil durum çantalarında vesairelerde de bahsettiğimiz üzere içebileceğimiz ya da içmemiz gereken kadar suyu temiz bir şekilde kapalı ambalajlar içinde bir kenarda bulundurmakta fayda var. Bununla ilgili de şöyle bir hatırlatma yapmakta yine fayda görüyorum. Sel suyuna temas etmiş kapalı yiyecek içecek maddeleri dahi kullanılmaması öneriliyor. O nedenle yiyecek içecek maddelerimizin, yani acil durumlar için depoladığımız bu yiyecek içecek maddelerinin sel suyuna bulaşmayacak şekilde de bulundurmamızda fayda var diyorum.